Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. elli dört yaşında bir kadın, Endonezya'nın güneydoğusunda yer alan bir adanın Mabolo köyünde evinin bahçesinde karşı karşıya geldiği bir yılan tarafından öldürülerek hayatını kaybetti. Olaylar kadının gündüz vakti evden ayrılması ve bir daha geri dönmemesiyle başladı. Onun için endişelenen ailesi köye haber vererek dört bir yanda kaybolan kadını aramaya başladılar. Yetkililer ve bölge halkı tarafından yürütülen arama çalışmaları saatler sonra sonuç verdi. Köyün yerleşim yerine pek de uzak olmayan bir bölgede ayak izlerine rastlandı. Çok geçmeden de ortalık yerde öylece yerde yatmakta olan dev bir yılan olduğu fark edildi. Bütün izler yılanın etrafında toplandığına göre bu yılan zavallı kadını yutmuştu. Durumu görünce endişelenen yetkili ve sivil halk arama kurtarma çalışmalarına devam etmek kararı aldı. Yılanın boyu sekiz metre, karnı da oldukça şişkindi. Yerinden kıpırdamakta güçlük çekiyordu. Yılanı oracıkta zapt etmek ve öldürmek çok kolay bir işti. Gerçekten de böyle yaptılar. Yılanı etkisiz hale getirip köye götürdüler. İçinde olduğundan neredeyse emin oldukları kadını kurtarmak için öldürdükleri yılanın karnını yardılar. Yaşanan bu olay pek çok ulusal haber ajansına haber oldu. Özellikle de zavallı kadının vücuduna ulaşılmaya çalışılan görüntülerde sosyal medyada ve basın medya organlarının iletişim kanallarında büyük yankı uyandırdı. Yılanın karnı açıldığında zavallı kadının başının kuyruk, bacaklarının da başı hizasında olduğu görüldü. Bu da demek oluyor ki yılan kadını başından yutmaya başlamıştı. Ne yazık ki bölge halkının yaşadığı bu olay ilk değildi. Geçtiğimiz yılın Mart ayında da bir adam dev bir yılan tarafından hurma bahçesinde saldırıya uğrayarak hayatını kaybetti. Bu olay ise adanın batısında bir köyde meydana gelmişti. Adada pek çok vahşi yılan var. Bunlardan belki de en önemlisi anakondalar. Her sene pek çok insana saldırıyor, ölüme varan yaralanmalara yol açıyorlar. Eğer yaşadığımız yerde böyle sorunlar yoksa Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Bu zavallı kedi kendi kendisine sokakta dolaşırken görüldü. Ayakları üzerinde durmakta güçlük çekiyordu. Halinden oldukça acı çektiği ve yardıma muhtaç olduğu anlaşılan kedinin durumu aslında çok daha ciddiydi. Onu sokakta ilk kez görenler fazla kilolu ya da hamile olduğunu zannediyordu. Oldukça zor bir durum yaşayan kediyi görenler yalnızca fotoğraf çekiyor ve izliyordu. Neyse ki duruma şahit olan bir kadın kedinin gerçekten ciddi bir sorunu olduğunu anladı. Karnında tümör olduğunu düşündü.
Düşündüğü bu zavallı kedinin eğer tedavi edilmezse ölebileceğini anlamıştı. Kadın kediyi biraz yakından inceleyince göbeğinde yaralar olduğunu gördü. Bunun sebebi karnındaki sıvılar olabilirdi. Kadın harekete geçerek kollarını sıvadı. Ellerine bir çift eldiven takarak kediyi bir sepete koydu. Ardından hemen yola çıkarak kediyi en yakın veteriner hekime götürdü. Kedi için çok endişelendiğini, zavallının acıdan zangır zangır titrediğini görünce dayanamayıp geldiğini anlatan kadın veterinerden yardım istedi. Veteriner balon gibi şişmiş olan bu kediye önce bir ağrı kesici iğne yaptı. Ardından da ultrason cihazıyla karnında ne olduğuna baktı. Gördükleri karşısında şok olan veteriner kedinin karnında koca bir gaz yığını olduğunu gördü. Durumu kadına anlattıktan sonra bu gazın sebebi muhtemelen sokakta bir yerde bulduğu gazlı içecekler olabilir. Başka bir ihtimalde tarihi geçmiş içecekler tüketmiş olabilir dedi. Ardından kediyi tedavi etmek için hemen onu ameliyat masasına aldı. Karnındaki yoğun gazı ameliyatla tahliye etti. Gazlardan arınan karnını yıkayıp ardından ameliyatı sonlandırdı. Zavallı kedi ölümün kıyısından dönmüştü. Bu olay detaylarıyla internette paylaşılınca insanlar kedinin her şeye rağmen direnmesine çok şaşırdı. Zavallı kedinin tedavi edilip iyileştirilmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür edildi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.